Yağmur olup yağsan sen üzerime, hiçbir derdim kalmaz geriye.
Onlar şov dünyasının ünlü anneleri. En az kendileri kadar ünlü kızlarıyla şov dünyasında arz endam ediyorlar. İşte ünlü annelerin güzellikleriyle dikkat çeken kızları.
Sevince kalbim elbet
Ünlü anneler ve şöhretlerini devrettikleri ünlü kızları.
benim gibi seversen, hep yanımda olmak istersen.
Yılların eskitemediği usta bir oyuncu. En az kendisi kadar güzel kızı Gülşah Halkoçlar, annesi Hülya Koçyiğit gibi setlerde geçirdi çoğu zamanını. Çocukken annesiyle birlikte birçok filmde rol aldı.
Annelerin annesi, eline sağlık. Çok güzel pişirmişsin.
Afiyet olsun yavrum.
Üçüncü nesil Neslişah Halkoçlar da annesi Gülşah Halkoçlar gibi gözünü şöhrete açan isimlerden. Şu anda Engin Altan Düzyatan'la nişanlı olan ve örnek yaşantısıyla imrenilen Neslişah Halkoçlar ailesinin gurur kaynağı.
İlk göz ağrısı, ilk torun bambaşka seviliyor. Çok uzun yıllar yurt dışında eğitim gördü. Hep hasrettik birbirimize. Şimdi tam tersi. Evet, kavuştuk. Evlerimiz de çok yakın.
Anneanneme de kalmaya gidiyoruz.
Annesi gibi oyuncu olan bir başka güzel genç kızsa Yasemin Allen. Oyunculuk genlerini annesi Suna Yıldızoğlu'ndan almış. Ünlü bir kozmetik firmasının düzenlediği Yüz Güzeli yarışmasında finale kalan Allen, 11 yaşında gittiği Avustralya'da tam 7 yıl yaşadı. Orada sinema eğitimi gören Yasemin Allen, Türkiye'ye geldikten sonra yıldızı parladı.
Arkadaşlarım Avustralya'dayken hani annemle tanışırlardı. Aa ya Avustralya'da bile aynı yani. Aa diyorlar, annen ne kadar rahat, ne kadar yani cool bir insan falan diyorlar.
Oyuncu Pınar Altuğ'un dünyalar tatlısı kızı Su da magazin basınının gözdesi. Annesiyle gittiği her yerde objektiflere takılan Su, annesinin tüm güzelliğini almış görünüyor. Elbette babası Yağmur Atacan'a olan benzerliği de ayrı bir konu.
We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be.
Şov dünyasının başka güzel annelerinden Demet Kutluay da kızı İrem'le birlikte çokça takılıyor objektiflere. Annesi gibi model mi olur bilemiyoruz ama çok güzel bir genç kız olacağı kesin.
Sibel Can'ın canı, kanı, her şeyden çok sevdiği kızı Melisa. Annesine o kadar çok benziyor ki bir başka örnek az bulunur herhalde.
Hangisi Sibel? A soldaki, B sağdaki.
Melisa mümkün olabildiğince magazin basınından uzak duran bir genç kız. Annesiyle çok fazla kameraların önüne geçmekten imtina eden Melisa sık sık yaz tatillerinde çıkıyor karşımıza.
Zaten şu anda var ya, o bir şarkı söylese herkes yandı.
Sesimin güzel olduğunu sen düşünüyorsun. Ama ben istemem.
Hülya Avşar'ın Zehra'sı var bir de. Annesinin bir tanesi. Ünlü oyuncunun canından çok sevdiği kızı Zehra da aslında babası Kaya Çilingiroğlu'na olan benzerliğiyle biliniyor. Ancak anne kız son derece iyi anlaşan bir yapıda şov dünyasında.
Annemle tabii ki de gurur duyuyorum. Yani Türkiye'nin en başarılı kadınlarından biri olduğu için gurur duymamak imkansız bir şey.
Dizilerin güzel yıldızlarından Tuğba Büyüküstün de ikiz kızları Maya ve Toprak'la basına çok fazla görüntü vermiyor. Ancak gördüğümüz kadarıyla ikisi de dünya güzeli ve haliyle güzelliklerini annelerinden almışlar. Bir dönemin ünlü top modellerinden Güzide Duran, anne olduktan sonra her şeyden elini eteğini çekti. Tüm dünyasını güzel kızı Selin'e adamış durumda.
Annelik anlatılması mümkün bir şey değil. Yani çok güzel. Bence dünyanın en güzel duygusu. Yani dünyada hiçbir şeyi karşılıksız bir sevgi yani. Çok bambaşka bir şey.
İşte bir başka güzel yıldız, Tuğba Ünsal. Dünyalar tatlısı kızı Sare ile sık sık çıkıyor karşımıza.
İyi iyi. Ben yani dadılık yapabilirim. <laughs>
İki kız sahibi bir başka ünlü de Yasemin Özilhan. Bir dönem dizilerin en güzel yıldızlarından olan Yasemin Özilhan da tüm dünyasını kızları Ela ve Emine'ye göre değiştirmiş durumda.
Get it started. Get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here.
İşte bir başka tatlı bebek, Hira. Popçu Demet Akalın'ın güzel kızı Hira'yı anne ve babasının çekip Instagram hesaplarına koydukları videolardan sık sık takip ediyoruz. Çok tatlı bir kız maşallah.
Mama güzel miydi tadı aşkım? Tadını beğendin mi? Ha? Sevgilim? Tadını beğendin mi bir tane? Hı? Beğendin mi aşkım?
He baba.
Bir başka anasının kuzusu da Sasha Mia. Işın Karaca'nın tüm dünyası Sasha Mia, geçtiğimiz günlerde tatil beldesinde rahatsızlanarak annesinin ödünü koparmıştı.
Teşekkür ederiz. Ya hiç son yarım saat önce falan bir ateşi fırladı. Gideceğiz, bir baktıracağız. Çocuk sonuç itibariyle.
Çocuğuna son derece düşkün bir anne olan Işın Karaca tüm zamanını kızıyla geçiriyor.
Tonight, say you'll be mine. Just a little bit of love is worth a moment of your time.
Show TV ekranlarındaki programıyla yeniden televizyona dönen İclal Aydın ve kızı Lal de gösteri dünyasının ünlü anne ve kızlarından. Onlar da son derece iyi anlaşıyorlar.
Ona çok yakıştı. Aslında ben uzun saç daha çok severim ama onun her halini seviyorum.
The garden's sorting out. She curls her lips on a bar. I don't know if I'm dead or
Oy kuzum.
Come on and get the
Check, check, check.